6 Temmuz Hatila işletmesindeyiz. Oğul ve ana arı üretimi. Şu anda oğula böldüğümüz bu kutuların kontrollerini yapıyoruz. 250'ye yakın böyle kutu böldük. Hatila burası. Evet. 2 gündür hava çok güzel. Böyle beslemesini yaptık. Şerafettin, kaç kez şurup verdik?
Bunlara iki defa üç göz şurup verdik.
2 şurup verdik. Beyazlama verdik. Şöyle bir şey çevir de tam görünsün. 2, 4, 5 çıta ilacını verdik.
Beyazlatma güzel yapmış.
Beyazlatma başlamış. Polen geliyor. 2, 4, 5 çıta. Kapatalım. Evet. Bunlara beslemesini yapmıştık. Bakın. Daha beyaz.
Beyazlatma güzel olmuş.
Tam açma, açma. İnşallah böyle tam sağlıklı bir şekilde ballarını yapacaklar. Kışlamaya girecekler. Tabii böyle güzel olunca insan hoşuna gidiyor. Tabii doğa çok güzel. İşte yaylalar. Bir vadinin içi burası. Şu anda ıhlamur ve beyaz orman gülü. Çok güzel. Şu 2, 4, 5. çerçeveyi de yaptırabilsek, şu hamı görüyorsunuz.
Evet.
Şunu da şişirtebilsek harika olacak. Ama şu ana kadar ona hiç çalışmadı. Evet. Ana arı kontrollerini yapıyor arkadaşlar. Fazla.
Kutuya bir bakalım.
Sizden.
Ya yok yok.
Ana arı yok.
Ona bak.
Olabilir. Böyle sıkıntılı ve problemli arıları çözmeye çalışıyoruz.
Ha burada.
Evet.
Bu şekilde aşağıda da var. Kaç kutu kaç kovan var burada Şerafettin?
Burada şimdi 125 tane Anaç kovanımız var.
Anaç kovan.
Kalan 370 kovanın kalanı bölme kutularımız var. <clears throat>